Söyleyeyim Gülsüm'ü seçiyorum ama Pınar benim. Onu söyleyeyim şimdi.
Ama <laughs> bu olsun zaten senin.
Tamam, ben Gülsüm oynayacağım ilk. Ondan sonra sen Nuray, Ayşe'den birini seçersin. Sonra ben Pınar'ı seçeceğim, bitecek.
Ben Deniz'i oynamak istiyordum. Ben diyorum
Oğlum sen
Sade.
sadelik bir şey yok.
Emine ne yapıyorsan onu o şekilde.
Sade.
Tamam.
Tamam, sen Deniz onu fark etmez. Ben bunu merak ettim.
Merhaba Murat ben. Memnun oldum tanıştığıma.
Merhaba Murat, ben de Gülsüm, memnun oldum.
Oha!
Lan!
Çok güzel bir
Bu
Oha!
ismin var. Yani sana bayağı yakışıyor.
oğlum bu ne?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Alt F4, Alt
Hakikaten oğlum bu.
Gülümsemek bence iletişim kurmaktaki en önemli şey.
F4, Alt F4,
<laughs>
Yani insanlar dil
Alt
Yok.
bilmese de birbirlerine gülümsedikleri zaman her şey
F4, Alt
<laughs>
çok daha
F4.
Yok aga,
kolay oluyor.
Ya haklısın.
seçtim bir kere.
Bebekler mesela. Hiçbir şey bilmiyorlar, hiçbir şey konuşamıyorlar ama her şeyi anlayabiliyorsun.
Oğlum bu şey değil mi? Az önceki kadın.
Hayatı acısıyla tatlısıyla paylaşmak çok önemli bir şey.
Hayır lan.
Evet.
Değil mi?
Ya insanlar birbirlerinin yüzüne bile bakmıyorlar.
Küpe takıp gelmiş.
Bu acıklı geliyor bana.
ESC bas bakayım. Gülsüm'le Ezgi aynı kişi oğlum.
<laughs> Oo.
Aa ne diyor?
Bu esmer, bu beyaz. Nasıl aynı kişi olabilir? Hadi Pınar olsun.
Merhaba Murat ben. Memnun oldum.
Aa.
Merhaba, Pınar ben de memnun oldum.
Nasılsın?
Uy.
Lan.
İyiyim ama biraz heyecanlıyım.
Güzel çıktı lan bu.
Açıkçası biraz da kafam karışık.
Bir burun estetiği olsa.
Yani neden kafan karışık?
Arka plan değişik.
Çünkü gerçekten bu görüşmeler çok kısa.
Aynısı oğlum. Sadece kamera açısı
Nasıl aynı?
Ben gerçeği yansıttığını da düşünmüyorum açıkçası.
değişmiş. Biraz sola kaymış kamera açısı, o kadar.
Tabii bir online görüşme gibi değil ama yine de iki insanın birbirini tanıyabileceğinden emin değilim. Sen mesela bir insanın profiline bakıp onunla anlaşıp anlaşamayacağını öngörebilir misin?
Tabii ki. Shitpost sayfası admini ise obez olduğunu anlayabilirim.
Ay. <laughs> Bazen.
Bazen.
Yani bazen evet, bazen hayır. Çok yanıldığım da oldu. Binlerce yıldır tanıyormuş gibi hissettiğim de oldu. Sen peki?
Ben ilkokul arkadaşlarından bile kazık yemiş bir insan olarak bu soruya hiç cevap vermesem daha iyi.
Oğlum lan.
Yani bu artık saflık da değil.
<laughs>
Bu bildiğin düpedüz aptallık. Yani profile bakıp insan tanımak kim, ben kim?
Bence bu konuda biraz kendine fazla haksızlık yapıyorsun. Çünkü insanlar başka insanlara yaklaşırken çok fazla sinsice olabiliyor. Ya bu da senin suçun değil. Karşı tarafın suçu. E tabii dikkatli olmak gerekiyor yani o ayrı. Ama hep bu şekilde korkarak da yaşanmaz. Ya sürekli endişeli gezmektense arada bir kazık yemeyi tercih ederim.
Sana bu elden sonra şeyi göstereyim lan.
Ya kafan rahat olur. Sonuçta böyle hayat geçmez.
Beni reddeden kızı.
Ya evet, gerçekten can yakıcı bir durum.
Olur.
Instagram'a fotoğrafını koymuş.
Yani bir söz vardı.
İlk defa.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Ama kendi hesabında değil.
Ya bu olay tam da bu.
<laughs>
Okulun hesabında.
Güven gidince de bir daha geri gelmiyor tabii.
<laughs>
Ne?
Yani bence biraz kendine güven ya.
Hem de şey var.
Güven demişken kendine olan özgüvenini nasıl derecelendirirsin?
İnşaatçı kaskı var.
Ya öyle çok gereksiz tavan yapmış bir özgüvenim
<laughs> Ne?
Şaka değil.
yok ama ortalamanın da üstündeyim diyebilirim. Biraz daha sakin kalarak, biraz daha iyi gözlem yaparak zamanla oturur tabii.
Adam drak bakışı attı. Adam drak bakışı attı.
Ortalamanın üstünde bir özgüvenin olması gerçekten etkileyici.
Kaçırmadık orayı.
Peki bu toplumun bütün yarattığı baskılara ve yargılamalara rağmen birlikte olduğun kişiyle evlenmeden çocuk yapabilir misin?
Evlenmeden çocuk yapabilir misin Sabri?
Hayır hayır olmaz.
Yani şimdi bunun özgüvenle bir alakası yok bence.
Bence de.
Yani o çocuğa hayatımın sonuna kadar bakabileceğime inanıyorsam, kendimde o enerjiyi, o gücü, kuvveti görüyorsam yaparım.
Kız yarın gitse ne iş? Ama bilmiyorum bir ama bilmiyorum ya.
Yalnız nikah meselesi toplumsal baskılarla mücadele etme konusuna girecekse bunu yapmam.
Ola da bilir. Bilmiyorum ama.
Yani bunu o çocuğa yapmam. O kadar aykırı olmanın bir faydası olacaksa evet, yani sonuna kadar giderim. Ama bunun bana bir faydası yok ki. Hadi beni geçtim. Yarın bir gün densizin teki gelse benim çocuğuma bir şeyler söylese ben neyi başarmış olurum? Hiçbir şeyi. Yani bana göre çok gereksiz bir hareket olurdu.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu kadın da beğenmedi bizi.
Sen yapar mısın?
Anladım. Ya ben açıkçası çocuk yapacaksam evli olmayı tercih ederim.
Niye? Ne oldu?
<laughs>
Tabii bunları konuşmak için
Göt.
Ya sen gör.
çok erken ama yine de insan planına göre hayal etmeli, biraz da ona göre yaşamalı.
En sonu gör. Bu kadın da reddedecek bizi.
Elbette.
Peki mesela emeklilik için birikim yapıyor musun?
<laughs> Hayır.
Hayır.
Paramın hepsini GTA 5'e yatırırım.
Hayır hayır. Direkt hayır abi. Çok saçma.
Niye lan? Düşünsene emekli oluyorsun.
Emekli olunca emekli olunca parayı ne yapabileceğim ben?
Paran var.
He?
Porsche 911 alıp gezebilirsin.
Araba mı kullanacağım emekli olunca?
<laughs>
Madem gezebiliyorum şimdi niye gezmiyorum yarra? Adama bak. Hayır.
Mantıklı.
Yani yapmak istiyorum ama öğrencilikten kalma kredi borcum vardı. Onları ödüyorum.
Oo, biz çok fakiriz la, öğrenci
Oğlum.
Sonra
borcunu kapatıyoruz.
<laughs> Borç demeyecektin ya.
biriktirmeye başladım ama hayallerim var ya benim biraz böyle gezmek, tozmak gibi. Öncelikle onları yapmayı düşünüyorum. Ya zaten emekliye çok var. <laughs> O zamana kadar bakarız bir şeylere.
Bayram tatillerini nasıl geçirmeyi istersin?
<laughs> De, anneannemin yanına gidip sulu sulu öpücüklerini alıp <laughs> diğer akrabalarımın yanına gidip hepsinin elini teker teker öperim.
<laughs> Tatile giderim de.
Ya sen kim tatile gitmek kim? Sen evde yatarsın.
<laughs> Ya susacağım mı?
İyi tatile gidelim olsun hadi. Yersen.
Yani tatile gidiyorum. Zaten bir sürü uğraş et, iş güç, yoruluyor insan. Bari biraz kafa tatili yapayım değil mi?
Futbol sever misin? Ya da tuttuğun bir takım var mı?
Oo, göz kırptı.
Nerede lan görmedim.
Şimdi diyeceğim Galatasaraylıyım diyecek ben Beşiktaşlıyım.
<laughs> Vallahi şey <laughs> Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray çıkacak sandım ya.
<chuckles>
<laughs> Ben
Ben de Fenerbahçeliyim. O diyor ben Trabzonsporluyum. Dönün.
<laughs> tam da onu diyecektim.
Hayır.
Mesela sevdiğim takım kaybetse karşı takımdan birini bıçaklamaya inebilirim.
<chuckles> Hayır de.
Hayır.
Yok ya, işim olmaz futbolla. Çok fazla testosteron var.
Öyle de değil şimdi.
Kaba bir spor bence.
<laughs> Ya
<laughs>
Ben çok anlamıyorum galiba.
senin de bir ortan yok be
O yüzden de takım tutmuyorum.
Çok fazla
adam.
Ya ama dediğim gibi yani bizim orada biraz
testosteron var.
Burası döl kokuyor, erkek kokuyor.
gelenek. O yüzden tutuyorum ben de.
<laughs>
Hmm. Gelenek demişken kendini gelenekçi buluyor musun?
Kendini gelenekçi bulur musun Sami?
Bundan sonra biri bana niye futbol sevmiyorsun diye sorduğu zaman çok fazla testosteron hormonu var diyeceğim.
<laughs> Çok erkek var. Ben kadın istiyorum. Kendini gelenekçi bulur musun sen?
Evet.
Nasıl evet?
Evet. Ya abicim.
<laughs> Ya tamam evet olsun sus.
Evet de geç işte Allah Allah.
Ya evet, çünkü gelenek ve görenekler bence önemli.
Kızı düşürmeye çalışıyoruz anla.
<laughs> Kıza kilosu kadar altın tak.
Eşleştiğin kişide çok para ve servetinin olması senin için çok önemli mi?
Kürt geleneği. Aa.
Hayır.
<laughs> Ne oldu? Hani şeyci değil. Ne? Nasıl önemli değil.
Önemli değil.
Ya benim için hiçbir önemi yok gerçekten ama özellikle
Değil oğlum.
Ben diyorum aga.
kendi ayaklarının üzerinde durabilen, güçlü,
Sugar mami.
<chuckles>
karakterli kadınlara karşı özel bir ilgim de var. Yani şey sevmiyorum. Babasının milyon dolarları var. Al, harca, takıl. Bana göre hayatını kendi kazanan insanlar daha kıymetli, daha değerli. Onlarla bir şeyi başarabilmek, onlarla bir yola gidebilmek çok daha kıymetli geliyor bana.
Anladım.
Bu kadının mesleği ne?
E tabii partnerin de para kazanacak. Bu arada yemek yapmayı biliyor musun?
Bilmiyorum dersen.
Yemek Bu arada zaman dolmuş.
He, oğlum ya.
Ya.
Şu, şu soruya bir cevap ver artık Murat koyayım da Turat.
Kalkman lazım.
Ha neredeydi o? Abi. <laughs> Ve bizim hayatımıza bir daha hiç kız girmeyecek.
<chuckles> Sus.
Ama bak şöyle düşün. Çirkinlerin hepsini eledik. Sadece güzeller kaldı.
<laughs>
Bir şu Ezgi yerine de Leyla'yı alsak.
Leyla. Leyla.
Ezgi yerine Leyla'yı alsak iyi olabilirmiş.
<laughs> Arzu'yu da alsak.
Arzu mu? <laughs> Garlock the Destroyer da alsak 10 numara olur.